Cümleten selamünaleyküm. Asrın Tarım ve Hayvancılık kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar eee, yeni hayvanlarımızı besiye bağladık. Yani yazlıkta büyüttüklerimizi. Besi rasyonunu vereceğim. Besideki hayvanlarımızın ne yediği hakkında konuşacağız arkadaşlar. Eee, geçen videoda, e, hesap yaptığım videoda, Angusların hesabını yaptığım videoda bazı arkadaşlar yorum yapmışlar. O konular hakkında konuşacağız. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, en az bir yorumla destek olmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederim. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Ee, en yakın sürede kesilecek hayvanlarımız. Ortalaması beş yüz ila altı yüz, altı yüz yirmi altı yüz otuz kilogram. Bu hayvanlar ne yiyor arkadaşlar? <clears throat> Bu hayvanlar yaklaşık üç dört ay sonra kesilecek hayvanlar. Arkadaşlar bu hayvanlar üç kilogram arpa flake yiyor. Ee, yedi buçuk kilogram da yem yiyor. Hatta şunu dün tarttım. altı yüz kilo geldi şu hayvan. Canlı altı yüz kilo. Şimdi bu hayvanlar ne yiyor arkadaşlar? yedi buçuk kilogram fabrika yemi. Markasını soran olursa Konya şekeri yediriyoruz biz. Bu yılda pek memnun değilim yemden. İşin açıkçası onu da söyleyeyim. üç kilogram da arpa flake, toplamda on buçuk kilogram yem yediriyorum. Ben e, Angus hesabında söylediğim gibi e, bizde öyle P T K, B T K, yonca şeyi, küspesi, pamuk küspesi, ne bileyim işte pancar küspesi, şu posası, bu posası yok arkadaşlar. Öyle şeylere gerek de yok. Kuru besi yapıyorum. Hatta ben yeme su dahi katmıyorum arkadaşlar. Saman ıslatmıyorum bile. yedi buçuk kilogram yem, üç kilogram arpa, ayrıyetten yeterli kadar samanı döküyorum. Hayvanların önüne verdiriyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, yemin çuvalı altı yüz doksan T L. Ee, yedi yüz T L desek elli kilogram. yüz kilogramı ne yapar? on dört lira. Yemin kilosu on dört lira yapar. Arpanın tonu da on dört, on dört liradan aldım ben. Pardon, on üç liradan aldım. on dört lira dedi. En son on üç liradan aldım. Şöyle kamerayı çevireyim. on üç liradan aldım arkadaşlar arpanın e, kilogramını. üç kilogram da arpa plake yiyor. Şimdi e, kağıt kalem yok elimde. Hesabı siz yapabilirsiniz.
Ne fiyat çıktığını ben size birim fiyatlarını söyledim. Siz ince ince detayını yapabilirsiniz. Şu anki maliyetini. Tabii bu hayvanlar e, aldığımızda işletmemize geldiği zaman bu kilolarda e, yem yemedi. Şu anda yeni bu ay çıktık. Böyle de devam edeceğiz. Havalar ısındı malum. Belki kesime yakın arpa üç kilo kalacak fileke. Yemi belki sekize falan çıkabilirim arkadaşlar. O vaziyette de kesime gider. Hesabını siz kendiniz yapabilirsiniz. Bu hayvanlar üç dört ay sonra kesilecek. Ortalamada dört aydır falan bizde. sekiz aylık bir süreci. Şu an canlı kiloları ortalama beş yüz elli, altı yüz, altı yüz yirmi civarında. Dün işte orta hayvanı tarttım, canlı altı yüz kilo geldi. Ama içlerinde bir yedi yüz kilo hayvan yok. Arkadaşlar gelelim bu gruba. Şöyle arka kameraya geçeyim. Zaten bunları biliyorsunuz. Bunlar ama e, buranın altı pis. İlhan burayı temizlesin. Ondan sonra bu gruba geçelim. Şöyle yine de göstereyim. Bunlar içinden altı yedi tanesi yazlıktaydı. Onları da bağladık. Mesela şöyle söyleyeyim. Şu yandan bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi bunlar yazlıktaydılar. Şimdi bunları zincire bağladık. Şimdi bu grubun hesabını yapalım arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar, e, bunlar şöyle söyleyeyim. E, bir hafta on gün on beş gün boyunca biz bunlara yeşil ot yedirdik. Her sene olduğu gibi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdiki e, rasyonu söyleyeyim ben size. Yem, arpa, saman. Başka hiçbir şey yok. Ne kadar yiyor diye sorarsanız da bu grup işte tam boylarını gösteremedim. Altı temizlense yapacak bir şey yok artık, ayakkabılarım kirlendi. Üzerimi değiştirmedim. Üzerim kirlenmişti. Arabaya da tekrardan ahır elbisesi düşecektim az daha kayıyor. Arabaya da tekrardan ahır elbisesi koymadık. İlhan düşüyordum az daha. Şurayı çekiyor mu? İşin var mı? Ha burayı bir çeksene. Ortalama iki yüz seksen ile üç yüz yirmi bandında arkadaşlar. Buranın da canlı kilo ağırlığı. Burası şu anlık bizde şöyle arkadaşlar. üç buçuk kilogram fabrika yemi. Ben düşmeden şuradan bir çıkayım da.
üç buçuk kilogram fabrika yemi, bir buçuk kilogram da arpa flake yiyor. Başka hiçbir şey yok. Saman. Yeterli kadar samanla karıştırıyoruz, veriyoruz arkadaşlar. Ha, nasıl olacak dersen, <clears throat> her ay boyunca bu yemi artıracağız arkadaşlar. Bu hayvanlar ne kadar yiyecek? Allah'tan bir şey olmasa bu hayvanlar bize yedi buçuk sekiz ay yiyecek. sekiz aya kadar ne yapacağız işte? Haftalık, aylık belirli kilogramda yemini ve arpasını dengeli vaziyette artıracağız. Bir anda artırırsak hayvanlarda sıkıntı olur. Bir anda artırmayacağız. Yavaş yavaş haftalık yüz gram yüz gram hayvan başı. İşte elli gram arpasını artır haftalık yüz gram. Yani hayvan anlamayacağı şekilde. Yemin artırıldığını hayvan anlamayacak. Anlarsa ne olur? Ayağına vurur, asidoz olur, mide sorunu çeker, şişer. Zarar gelir yani. Gelelim buranın hesabına. Canlı üç yüz ila üç yüz yirmi iki yüz seksen kilogram ağırlığında hayvanlar arkadaşlar bu grupta. Ee, bu grupta dediğim gibi üç üç buçuk kilogram fabrika yemi yiyor, bir buçuk kilogram arpa flake yiyor. Yine aynı şekilde arpa flakenin fiyatı e, on üç bin T L, yani kilosu on üç T L'ye geliyor. Dışarı çıkayım hava alayım dedim. Dışarıda çok sıcak ya. Yemin çuvalı altı yüz doksan T L, yedi yüz diyelim, yedi yüz T L çuvalı. Kilogram fiyatı da on dört T L yapar arkadaşlar. Dediğim e, yediği kilolara göre hesabını yapıp maliyetini siz de çıkartabilirsiniz. Başka bizde hiçbir şey yok arkadaşlar. Vay işte mısır flakedir, vay işte B T K'dır, vay küspedir, pamuk küspesidir, soya fasulyesidir, ne bileyim cart curt. Gerek yok arkadaşlar böyle şeyler. Hepsi para tuzağı. Herkes bir reklam içerisinde kendi malını satıyor. Öyle şeylere gerek yok. Biz tamamen kuru besi yapıyoruz. Arpa, yem, saman, başka bir şeye gerek yok. Ha, şu konuya gelelim arkadaşlar. Geçen işte bir Anguslarda hesap konusuna geldik. Tekrardan arka kameraya geçeyim. Anguslarda arkadaşlar hesap yaptık. İşte altına yorum yapmışlar. Vay hesap öyle yapılmaz. Vay işte bu hesap yanlış. İşte ne bileyim adam dolar üzerinden gitmiş. Dolar alsaydın şu paraydı. Ee, altın alsaydın bu paraydı. Ne bileyim işte şu bazdan hesaplayacağım, bu kurdan hesaplayacağım. Yani benim dilimin bile dönmediği şeylerden arkadaşlar hesap kitap işlerine girmişler. Bizim halkımız sağ olsun evde oturur. Herkesin hesabını herkesten iyi yapar. Ben anlamadım yani. Benim hesabım bu arkadaşlar. Şimdi bu grubu anlattım size. Bu grubu anlattım.
Bura şu an on kilo yiyor. Bura şu an beş kilo yiyor. Adam diyor ki işte sen yeme işte şu paradan çarpacaksın. Arkadaşım bu beş kilo yiyor, bu on kilo yiyor. Ben nasıl bunların masrafını, maliyetini aynı hesaptan yapayım? Vay öyle yapacakmışım, yoksa yanılırmışım. He şunu da söyleyeyim. İşte on sekiz angus kestin, on sekiz angus yerine al. Ona göre hesabını yap diyenler olmuş. Arkadaşlar angus yine mesaj geldi bize. Ee, şu anda angusun fiyatı iki yüz otuz T L. Biz et birliğine yazılmıştık. Hatta almayı düşünmüyorum. Yazıldık ama almayı düşünmüyorum. Ee, herhangi bir fikir değişikliği olmazsa hesap yan aynıya geliyor arkadaşlar. Bizim anguslarımız iki yüz yirmi kilo geldiydi. iki yüz yirmi çarpı iki yüz otuz T L yapabilirsiniz. Şu an bende hesap makinesi olmadığı için yapamıyorum. O da aynı, hemen hemen aynı fiyatlara geliyor. Yani biz iki yüz T L'den almıştık. Şu an iki yüz otuz T L'den alıyoruz. Çok bir fark yok yani. Mesajımız da geldi. Paranı yatırın diye. Parasını falan hesaplamışlar. Şu paraları şu tarihe kadar yatırın işte. Angus e, alacaklar diye. Biz ilk grupta çıktı bizimki ama almayı düşünmüyoruz. Bir değişiklik olmazsa. Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Hesap, kitap hepsi ortada. Orada kalemle anlattık. Burada ben size tek tek hangi hayvan ne yiyor, kaç kilo yiyor, birim fiyatı, yem fiyatı, arpa fiyatı söyledim. Kendiniz elinize kağıt kalemi alın, hesabınızı yapın. Bu hayvanlar da beş kiloyla başladı. Bu hayvanlar da beş kiloyla başladı. Şu an beş kiloya devam edecekler. Bunlar on kiloya devam edecekler. Ortalama sekiz ay yiyecekler. Yani bunlar son üç dört ayına geldi. Bunlar henüz yedi buçuk sekiz ay daha yiyecekler. Ona göre hesabınızı yapabilirsiniz. Tabii ki yem fiyatları değişiyor, arpa fiyatları değişiyor. Bölgenize göre kendiniz hesaplarınızı yapabilirsiniz. Tabii bizim yaptığımız herkes beğenmek zorunda değil veya bizim yaptığımızı yapmak zorunda da değil. Bizimkisi tamamen kimseden bir işte bana şu parayı gönder, hesabıma bu parayı gönder, vay ben sana danışmanlık yapayım, vay ben sana bunu yapayım. O iş değil ya da benim yemimi alın. İşte aylık yetmiş kilo, yüz kilo canlı kilo aldırırım. Öyle böyle işler değil bizim işler arkadaşlar. Bizimki tamamen kimseden bir maddi beklenti olmadan bilgilendirme yapıyoruz. İşte o bu ne der bizim için önemli değil. Kim ne demiş, kim ne yapmış, kim nasıl yapmış ben bilmem. Ben böyle gidiyorum arkadaşlar.
Ee, bugün bundan sonra yapacağımız işler ne? Şimdi sulama bittikten sonra yem verilecek. Yemden sonra da işte dışarıda bir yirmi beş tane falan hayvanımız kaldı. Balakları falan da bağladım dışarıdaki. Onları belki geri dışarı atabilirim. Havalar sıcak. Balak hayvanı sıcağı pek sevmez. Serin yerde kalmayı sever. Bunlar besiye başladığı için bunlar kalacak mecburen. Ee, onların Dektomax'ını yapacağım arkadaşlar. İç dış parazit. Bu konudan da e, bahsedeyim. Arkadaşlar Dektomax'ı mesela şu gruba ben yaptım. Bugünden itibaren arkadaşlar on gün sonra tekrardan bir daha yapacağım. Ne kadar yaptın diye sorarlarsa arkadaşlar e, elliye bir yap diyorlar. Ben elliye bir buçuk yapıyorum. Mesela nasıl? E, elli kilograma adam diyor ki bir gram yap diyor. Ben ne yapıyorum mesela? beş yüz kilo hayvana on gram yapacağım, on iki gram yapıyorum. Ha şunu da söyleyeyim. Ee, bakalım. Kel hayvan var mı bizde? Öbür tarafta var da burada yok diyebiliyorum. Hayvanlarınızda kellik başlangıcı varsa arkadaşlar Dektomax'ı o hayvana normal hayvanlardan bir gram fazla vurabilirsiniz. İç dış parazitini, içinin pisliğini döker. Daha kolay kilo almayı sağlar. Şimdi onu çekebilirsem, bunlar yazlıkta olduğu için iki elemanla beraber yapacağız. Ben yapacağım. Çekebilirsem onun videosunu da çekerim. Bugünkü işlemlerimiz bunlar. Ee, başka merak ettiğiniz konular varsa, öğrenmek istediğiniz, bize sormak istediğiniz konu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizim günlük işlerimiz böyle devam ediyor. Şimdi şöyle bir hava almaya çıkmışken arkadaşlar aklıma şu konuda geldi. Malum Kurban Bayramı yaklaştı. Arkadaşlar büyük şehirde olan arkadaşlarımız için bahsediyorum. Bu sene benim görüşüm kurban büyük şehirde iyi satılıyor. Hani sonu bekleyenler zararlı çıkacak gibime geliyor arkadaşlar. Kurbanlarınızı e, kesecek arkadaşlar erken almalarını tavsiye ederim. Neden? Et yükseldi. Bölgelerde hastalıklar oldu. Etli hayvan kalmadı. Çoğu kestirdi arkadaşlar. Nasıl diyeyim? beş yüz çadırlık yerlerde şu an duyuyoruz. iki yüz çadır, yüz çadır varmış. Demek istediğim o. Kurbanlarınızı erken alın. Benim tabirimde hani böyle son günü bekleyenler var. Onlar ölücüdür arkadaşlar. Yani Allah için kurban kesmiyor. Cep için beleşçilik peşinde. Adamın canını yakıp hayvanın ucuz alma peşinde. Sonu bekleyen iki sene oldu, iki sene öncesi olduğu gibi sonu bekleyen dona kalır. iki yüz liralık hayvanı üç yüz liraya alır. Ben size söyleyeyim. Bu sene kurbanlar iyi satılıyor. Hemen hemen çadırların yüzde yetmiş beşi satıldı. Bugün hafta sonu, bugün akşam belli olur duruma göre. Kurban Bayramı'nın on iki gün var. Yani bir hafta sonu daha var. Son hafta sonunu beklemeyin. Kurbanlarınızı alın derim.
Ee, bugün alanlar karlı çıkar. Çünkü besici de şu an bir ikilem içerisinde hayvanı bitirebileceğim, bitirmeyeceğim mi? O yüzden hesabını da verir. Yalnız fırsat bizim elimize geçerse şunu söyleyeyim. Ee, ben doğru konuşurum arkadaşlar. Ben yani öyle kıvırmam. Fırsat bizim elimize geçerse bu sene, fırsat bizim elimize geçerse dediğim, mal satılırsa, mal kalmazsa bak o zaman ne oluyor? iki yüzlük hayvanı üç yüze alırsın. Neden? Yıllardır çünkü vatandaş bizim canımızı yakıyor. Adam hayvanı satamıyor, başı dönmüş, kredi ödemesi var, borcu var, kurban madem mal almış. Sen bu adama bir de gidiyorsun diyorsun ki işte son gün satamamış iki yüz liralık hayvanı bana yüz liraya ver diyorsun. Ne yapsın adam? Memlekete döndüğü zaman para ödeyecek. O yüzden yani mecburen veriyor. Yıllardır da bu e, besicinin, çiftçinin içinde bir yara. Bu yara da kabuk bağlamaz da bu sene de çiftçinin, besicinin eline bu fırsat geçerse hayvanı dibine kadar dayar arkadaşlar. Benden söylemesi. Malınızı alın. Kurban kesecek arkadaşlar malını alsın. Bu sene devalüasyon senesi diyorum. Hayvan kalmayacak. Bakalım on gün içinde belli olur. Bu konu hakkında video daha çekebiliriz. İki gündür buranın altını temizledik. Canımız da çıktı. Şimdi işte bu gruba Dektomax yapacağız. Bunları da buraya bağladım. Bağlanırken bıraktım. Biraz şey bak şu. Halaf yarısına ot koy, şey e, yonca koy. Bak yarısına yem koy, doldur orayı. Ha, doldur orayı. Bu tarafa da şey yonca ver. Orayı yem doldur. Yeşil otumuz bitti. Yoncayla devam ediyoruz. Buraya da yonca koy. Hepsini öyle yap. Yemi bol koy. Fazla fazla ver. <coughs> Ne anlatıyordum? Ha, biraz önce dediğim konu bu arkadaşlar. Dektomax yaparken de çekebilirsem çekeceğim. Bakın arkadaşlar bu hayvanda kellik var. Mantar hastalığı. Dektomax'ı buna diğer hayvanlara mesela beş gram altı gram yapıyorsan buna bir gram iki gram fazla yapacağım. on gün sonra tekrarında devam edecek. Ee, bir yıl önceki videolarımda var arkadaşlar. Çok kel hayvanlarımız vardı. Onları ben düzeltmiştim. Başka bir yöntemi de var. Bu yöntem ne diye soran olursa da e, hayvanın arkadaşlar e, tarakla, hayvan kaşıma tarağıyla e, kel olduğu bölgeleri kanatıyoruz. Oraya gres yağı süreceğim arkadaşlar. üç dört gün bu işlemi yaparsan bir hafta on gün içerisinde hayvan siler atar.
Satılan kurbanlıkları şey yaptık. İçeriye bağladık. Bu satıldı arkadaşlar. Bunu yüz elli iki bin beş yüze gitti. Ee, bu hisseye gitti arkadaşlar. Hisse grubumuzda. Bu da hisse grubumuzda. Bu yüz altmış bine gitti. Bu yüz altmış beşe gitti arkadaşlar. Şunun ayağı acımıştı. Hala ayağında bir acı var. Diğer tarafta da var. Onları da çekeyim. Bunlar da satılan kurbanlıklar. Bu sene kurbana nasıl diyeyim, çok böyle trip yapan, diğer videoda da söyledim. Lagalı yapan adamlara satmıyoruz arkadaşlar. Talep var mı? Talep var. Canımızı sıkamak arkadaşlar. Hasta olduk. Her şey can sağlığı yani. Şöyle çekeyim. Bura dişi olduğu için komple. Diğer ahırdaki dişi büyük balak da buraya geldi. Bunlar da dışarıdakiler. Ha şunu gördünüz mü bilmiyorum. İlk defa mı çekiyorum? Bu da maskot. Dişi ilkine balağımız doğurdu. Bu da yavrusu altında devamlı emiyor. Biz sütünü almıyoruz. Altında emip emip yatıyor. Diğer kurban satılan kurbanlıklar. Bizim burada zaten e, çok bir hayvan bırakmadık. Geneli Bursa'ya gitti. Bunlar yani burada sevdiğimiz, saydığımız, yıllardır kıramadığımız arkadaşlara verdiğimiz kurbanlıklar. Bu yüz yetmişe gitti arkadaşlar. Islanmadan şöyle geçeyim. Bu yüz doksana gitti. Şu hayvan yüz altmış beş bin liraya gitti arkadaşlar. Şu hayvan yüz altmış bin liraya gitti. Şunun tam fiyatını bilmiyorum ama yüz yirmi bin olması lazım. Şu ikisi de yüz altmış bin liraya gitti arkadaşlar. yüz altmışar bin liraya. Ortalama bunlar şöyle söyleyeyim üç yüz kilo. Şu hayvan iki yüz kilo karkas et verir. yüz seksen iki yüz kilo. Şu hayvan iki yüz seksen kilo verir arkadaşlar. Şu hayvan üç yüz üç yüz otuz arası verir. Belki üç yüz elli de gelebilir. Şu üç yüz elliyi çok rahat geçer arkadaşlar. Ee, bu hayvanımız üç yüz yirmi üç yüz otuz civarında gelir. Yani demek istediğim o. Bu sene karar aldık. Öyle can sıkan arkadaşlara, şöyle ön kameraya geçeyim. Canımızı sıkanlara, kurbanda sorun olanlara, lagargo yapanlara, yirmi bin lira, otuz bin lira para verip de seni satın almış gibi davranan adamlara bu sene aradıklarında kurban yok dedik.
Ee, hisse satışlarımız da var arkadaşlar. Hisseye de hayvan koyacağız. Bizim hisselerimiz de kesinlikle erkek hayvan. Öyle ne bileyim hisseye tosun resmi koyup da gidip de e, yaşlı inek kesmeyeceğiz. E, zaten kurban videosuna e, kesim yerlerini göstermeyiz de kurbanda kesilecek kadar geri kesim bir yerini koyduğumuz zaman e, şey oluyor çünkü YouTube telif veriyor. Videoyu izleyemiyorsunuz. <clears throat> Kesilen hayvanları da size çekerim. Gösteririm. Ona göre görürsünüz. Erkek hayvan kesilecek hisselerde de hisse aralığımız da yirmi beş bin T L ile otuz beş bin T L arası. Yani yirmi beş otuz otuz beş bin T L arası. Hisse satışlarımız da iyi çok şükür. Yani kurban yaklaşıyor. Öyle günübirlik bir video çekeyim dedim sizlere. Şimdi bunların da ektomaksını yapacağım. Öbür tarafta İlhan'ın işi bitsin. Çekebilirsem onu da çekerim. Videomuzu izlemeye devam edin. Sadece yem saman. İlhan, biz bunlara su katıyoruz mu?
Yok abi.
Katmıyoruz. Bakın hayvanların yemesi. Ha, İstanbul'da kurbanlık alacak arkadaşlar da Maltepe yakınlarında İlhan'ın babası da hayvancılık yapıyor. İsmail abi. Fl- Florya mıydı İlhan pazarın adı? El, Elit. Elit hayvan pazarında İsmail, Tokatlı İsmail abiyi bulursa e, kurban konusunda yardımcı olur arkadaşlar. Onların da güzel hayvanları var. Maltepe yakınlarında videomuzu izleyen arkadaşlar gidip alabilirler. E, fiyatta gerekeni yapar yani arkadaşlar. Öyle çok para gözlü bir adam değildir. Fiyatta gerekeni yapar. Buranın yemlemesini de bitirelim. Tekrardan buraya geldim. Ben de iki ahır arasında gidiyorum geliyorum işte. Hem biraz spor oluyor bana. Arası çok uzakmış gibi sanki. otuz metre. Yemden sonra buranın işi bitiyor. Sonrası diğer tarafa gider de ektomaksını yaparız. on gün sonra takibindeki on gün sonra tekrardan yapacağız. Videonun başlarında anlattığım gibi. Bakalım şimdi hayvanların yemlemesindeyiz. Vurduğumuz iç dış parazit bu arkadaşlar. Dektomax. Ona göre vurun. Arkadaşlar biraz önce gösterdim vurduğumuz iç dış paraziti. Yani dünya klasmanının en iyisi odur. Müdavim ürünleri de vardır. Onlar da iyi gelir ama biz bunu kullanıyoruz. Ben geçen senelerde müdavimlerini kullandım. Maalesef ki hayvanlara şöyle göstereyim. Vurduğum zaman çekemedim. Açıkta oldukları için kovaladık, işte sıkıştırdık. O yüzden çekemedim maalesef ki.
Ha şunu da göstereyim. Şimdi ot bitti arkadaşlar. Bir tarafa yonca, bir tarafa yem koyuyoruz. Hayvanları yavaş yavaş besiye öyle alıştırıyoruz. Bakın her padonki öyle. Şöyle göstereyim. Yem, yonca. Bunlar da zincire bağlanacaklar ama biraz havalar sıcak. Burada yesin, büyüsünler. Besiye alıştırıyoruz yavaş yavaş. Ot işleri bitti. İçini sildik. Şimdi iç dış parazitlerini yapıyoruz işte. on gün sonra ikinci iç dış parazitleri yapacağız. Besiye hayvanları al. Hayvanlar işte bu şekilde besiye alıştırıyoruz arkadaşlar. Bizim besi şeklimiz bu. Yapmak isteyen olursa yapabilir. Güzel bir sistem. Ee, şöyle söyleyeyim. Bugünkü videomuz bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, görüş ve fikirlerinizi, bizim eksiklerimizi görürseniz yorumla bildir bildirirseniz sevinirim. Teşekkürler.